İsimlerinden Abdülaziz El-Rantisi'yi öldürmesi de bu durumu perçinledi. Ama iki bin dört yılı aslında bir efsanenin sonu olarak anımsanıyor. Çünkü Ekim ayının sonlarında rahatsızlanan Filistin lideri Yaser Arafat, on bir Kasım'da tedavi için götürüldüğü Fransa'da hayatını kaybetti. Yerine kim gelse dolduramayacağı belliydi. Mahmut Abbas geldi, dolduramadı. Aslında Mahmut Abbas çok önemli bir fırsatla işe başlamıştı. Ariel Sharon tüm dünyayı şaşırtarak Gazze'de bulunan yerleşimlerden vazgeçmişti. Çekilme İsrailliler açısından dramatik görüntülerle doluydu. Sharon en azından bazı çevrelerin gözünde barış adamı Sharon'a dönüştü. Ama bunun etkisini politikalarına yansıtamadı. Beyin kanaması geçirerek komaya girdi, hala makinelerin desteğiyle yaşatılıyor. Sharon'un mirasını Ehud Olmert devraldı. Başta güçlü bir kamuoyu desteğine sahipti ama Hizbullah'ın iki İsrail askerini kaçırmasının ardından Lübnan'a savaş açan Olmert, savaş sonunda askerleri kurtarmayı başaramadığı ve savaşı yönetme biçimi nedeniyle ağır şekilde eleştirildi. Filistin'de ise bir başka gelişme dünya kamuoyunu şaşırttı. Seçimlerden Hamas ezici zaferle çıktı ve tek başına hükümet kurdu. Hamas'ın radikal tutumunda ısrar etmesi uluslararası ambargolarla yanıtlandı. Ekonomide kalınan zor durum Filistin'i bir iç savaşın eşiğine getirdi. Bu dönemde İsrail cezaevlerinde bulunan önde gelen El Fetih ve Hamaslı isimlerin hazırladığı cezaevi belgesi bir heyecan yarattı ama direnişin bin dokuz yüz altmış yedide işgal edilen topraklarla sınırlı tutulmasını ve İsrail'in üstü kapalı olarak tanınmasını öngören bu belgede anlaşmazlıkları gidermeye yetmedi.
Filistin'de ise iç karışıklık giderek tırmandı. Son bir hamleyle Hamas ve El Fetih, İsmail Haniye başkanlığında bir ulusal birlik hükümeti kurdu ama doku tutmadı. Çatışmalar sonunda Haziran ayında Hamas Gazze'nin kontrolünü ele geçirdi ve burada hükümet kurdu. Mahmut Abbas'ın ise Selam Feyyad başkanlığında yalnızca Batı Şeria'yı kontrol edebilen bir hükümeti vardı artık. Çatışmalar dinmiyor, İsrail'in acımasızlığıyla Hamas'ın cihat çağrılarına karışan füze ve roket sesleri neredeyse bütün dünyadan duyuluyordu. Bu sesler iki bin yedinin sonlarına doğru Amerika Birleşik Devletleri'nin Annapolis kentinde düzenlenen konferansta barış çağrılarıyla bir iki günlüğüne susturuluyordu. Aslında üzeri örtülüyordu demek daha doğru olacak. Zira yeni dünyanın ilk tiyatro oyununun sergilendiği Annapolis'teki bu konferansta tiyatrodan öteye geçememişti. iki bin sekizin son ayları İsrail-Filistin sorununun çok da gündeme gelmediği bir dönem oldu. Gözler daha ziyade Güneydoğu Asya'nın iki nükleer gücü arasındaki gerilimdeydi. Amerikan başkanlık seçimlerinde de Orta Doğu sorunu pek de ağırlıklı bir yer tutmadı. Hatta Irak bile Amerikalılar için önceliğini yitirmiş gibiydi. Ama Obama yönetiminin açıkladığı bazı kilit isimlerin İsrail yanlısı tutumlarının da altı sıkça çizildi medyada. Özellikle Beyaz Saray Sekreteri olarak atanan Rahm Emanuel dikkat çekici bir tercih. Obama'nın eli kolu olacak bu isim bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı sırasında İsrail ordusunda gönüllü olarak çalışmış biri. Yine Obama'nın kampanya stratejistlerinden David Axelrod'un ismi de sıkça telaffuz ediliyor bu kapsamda. Obama'nın özel danışmanı olması beklenen Axelrod, Chicago Yahudi cemaatinin önemli simalarından. Bu durum siyasi analizlerde İsrail lobisinin Obama ve dolayısıyla Amerikan dış politikasında etkili olmaya devam edeceğinin, yani Obama'nın Filistin sorununa farklı bir açılım getirmeyeceğinin bir işareti olarak kabul ediliyor.
Ama yine de bu tartışmalar çok da ön plana çıkmadı aslında. Bunun temel nedeni Gazze'de Mısır'ın arabuluculuğunda varılan ateşkesti. Altı ay boyunca tek bir kurşun sıkılmadı iki taraftan da. Hatta bu dönemde İsrail'in çok sayıda mahkumu serbest bırakması önemli bir jest olarak değerlendirildi. Ama bu serbest bırakılanlar ağırlıklı olarak El Fetih yanlısı isimlerdi. Yani aslında bu serbest bırakma da bir mesajdı. Tabii bu dönemde Hamas'ı deyim yerindeyse ehlileştirme çabaları sürüyordu. Kullanılan silah ambargoydu. Dünyanın en büyük açık hava hapishanesi olarak değerlendirilen Gazze'de insani drama doğru gidiliyordu. Bunu dile getiren birkaç insani yardım örgütünün sesi pek de duyulmadı. Ambargonun mantığı da basit aslında. Gazze neredeyse tamamen İsrail'e bağımlı olduğu su, elektrik ve akaryakıtın parasını ödemek zorunda. Tabii İsrail'le ilişki kurulmadan bu gerçekleşemiyor. O nedenle Batı Şeria yani Filistin yönetimi bu paraları ödedi bir süre. Bir anlamda İsrail'in elindeki güç kartına Mahmut Abbas da ortak oldu. Bugüne kadar yardımları elden toplayıp bavullarla ülkeye sokan Hamas'ın bu paraları da artık bir işe yaramıyor. Hamas muhalefetteyken Sosyal Yardım Organizasyonu bu paralar sayesinde çok etkin işlemişti. Ama şimdi sadece kağıt bunlar ve karın doyurmuyorlar. Ülkeye giren insani yardım malzemesinin akıbeti takip edilemiyor. Hamas bunların büyük bölümünü girişte alıp daha sonra parayla satıyor. Parası olmayan bundan da nasibini alamıyor. Bu ticaretten bazıları büyük karlar elde etti. İşte Hamas'ın zaferinde başat rol oynayan bu durum, oluk oluk dökülen kardeş kanının da önemli bir nedeni oldu. Hamas bu ticareti kontrol etmek istedi, tekeller direndi. Hamas'ın son açıklamalarında savaşımız El Fetih'e karşı değil, fetih içinde yuvalanan hainlere vurgusuyla dile getirilen isimler aslında bu tekelleri yöneten isimlerdi. Hamas Gazze'yi ele geçirirken aslında bu tekellerin yönetimini de eline geçirmiş oldu ama yürütemediler. Hareketül Mukavemet el İslamiye yani İslami Mücadele Hareketi yani Hamas savaşmak için kurulmuştu. Yönetmeyi başaramadılar. Bu süreç içeride kırılma yaratarak Hamas'ı adeta ikili bir yapı haline getirdi.